Herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın Instagram kanalına ve canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Ya ne güzelsiniz, harikasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz o güzel vaktinizi, o değerli zamanınızı bizler için ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, e, bu akşam sizler için yine güzel bir yayın e, hazırladık. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Yine güzel soru cevaplarımız olacak. Güzel bir e, astrolojik e, bilgilerimiz olacak sizler için. E, inşallah faydalanırsınız. E, on dördünde biliyorsunuz e, pazartesi günü e, bir e, yay burcunda e, güneş tutulması yaşadık. Ve bu güneş tutulmasının ardından bir de biliyorsunuz yirmi bir Aralık'ta e, bir e, Satürn ve Jüpiter kavuşumu olacak. E, bayağı önemli gelişmeler var. Ve bu gelişmeleri sizlerle ve tabii ki Call Me Kundalini ile birlikte değerlendireceğiz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hülya Çamoğlu canım, öpüyorum. Harikasınız hepiniz ya, teşekkür ederim. Sizin o güzel bakan gözleriniz. Evet arkadaşlar, çok fazla sizi bekletmek istemiyorum. Evet, süper bir e, arkadaşımı alacağım şimdi yayına. Evet, harika bir insan, bir melek. Evet, Call Me Kundalini. Evet, bekliyorum hayatım. Hoş geldin. Ya, güzelsin.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın Leyla'cığım?
İyiyim Makbuş ablacığım, sen nasılsın? Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de öyle bebeksin zaten, melek gibisin. Yüzünün güzelliği, kalbinin güzelliği yüzünde zaten.
Canım ablacığım benim, o senin kalbinin güzelliği.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın için, bizlerle birlikte olduğun için arkadaşlarım.
Ah, aa, benim için çok büyük bir onur. Çok teşekkür ediyorum. Harika burada bulunmak.
Ya ben teşekkür ederim. Harikasın. Ee, şimdi e, tabii ki Call Me Kundalini olarak e, takipçilerimiz biliyor seni ki senin de zaten güzel e, takipçilerin var. Şimdi e, istersen e, beni e, izleyicilerim için, benim takipçilerim için istersen birazcık seninle ilgili e, konuşalım. Seni tanısınlar.
Tamam, olur.
Şimdi ilk defa görüyorlar benim yayınımda. E, sen de bir YouTuber'sın.
Tamamdır.
Öncelikle onu söylemek istiyorum. Güzel. YouTube'da muhteşem, hatta iki kanalım var. E, bu da e, harika.
Evet.
Başarılarının da devamını diliyorum.
Ay çok teşekkür ederim ablacığım.
Sesim az mı geliyor arkadaşlar? Vallahi son ses bağırıyorum. Sesim sonuna kadar açık şu anda. Sesim nasıl arkadaşlar?
Ben, ben harika duyuyorum.
Evet.
İnşallah herkes de aynı şekilde duyuyordur. Şöyle kulaklığımı takayım ben de.
Evet.
Sanıyorum daha iyi
Arkadaşlar ben, ben kulaklık kullanamıyorum. Çünkü benim kulaklıkla, benim mi sesim gelmiyor? Arkadaşlar benim şimdi kulaklıkla e, telefonumu şarj etme yerim aynı yerde olduğu için maalesef böyle bir sıkıntım var. Birazdan düzelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar vallahi çok bağırıyorum şu anda gerçekten. Beni duyuyor musunuz?
<laughs>
Bağırıyorum. Orada mısınız?
Ben harika duyuyorum.
Ay, ay canım.
Sesin de enerjin de harika geliyor. Umuyorum herkesin de gidiyordur aynı şekilde.
Evet. E çünkü bizim enerjimiz çok güzel. Senin de enerjin çok güzel.
Evet.
E, seni çok seviyorum biliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bak ne kadar güzel takipçilerim var.
<laughs> Ben de.
Leyla Hanım'ı takip ediyorum. YouTube'dan da takip ediyorum deyip e, gelenler var.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz hepsine ilgisi için, sevgisi için. Şimdi e, Leyla'cığım birazcık kendini anlat.
Hı, bahsedeyim. Şimdi aslında şöyle, astrolog değilim.
Biraz anlat bize. Evet.
Bir yıldız meraklısıyım. Astrolojiye gönül veriyorum. Evet, tarot okumaları yapıyorum, kahve okumaları yapıyorum.
Evet.
Çünkü bir enerji alanı çalışanıyım. İşim enerjiyle. Aslında çok ulvi ya da göklerden gelen bir yetenek değil. Ben şöyle değerlendiriyorum. Bazılarımız enerji alanını görmek için duru görüsünü iyi kullanabiliyor. Bu alana iyi kanalize oluyor. Ben de bunu başarıyorum. Yani bazen tarot kartları, bazen kahve telveleri, bazen yıldızlar, hepsi birer aracı. Kişinin etrafında olup bitenleri, haliyle de yakın geleceği hakkında kuvvetli ihtimalleri hissedip ona söylüyorum.
Evet.
Yani aslında bir aracılık hizmeti. Ben bir köprüyüm. <laughs> Ekstradan çok yaptığım bir şey yok.
Harika.
Öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Hepimiz aynı şekildeyiz zaten. Mutlaka elimizden geldiği kadar e, herkese yardımcı olmak için ben şu görevli olduğumuzu düşünüyorum. Öyle inanıyorum. E, ve tabii ki biz de bir şeyler öğrenerek e, yardımcı oluyoruz.
Kesinlikle.
Aynı zamanda Theta Healing, Reiki, e, bunlardan da biraz bahsedersen.
Yani şöyle, Access Bars'la başladı aslında.
Evet, Access Bars, evet.
İhtimallerin, evet, ihtimallerin kapısını açmak. Hepsi birbiri, yani spiritüel dünyadaki bütün uygulamalar ve bütün teknikler bence hepsi birbiriyle ilintili. Hepsi bir yollardan ana enerji kanalına ve birbirimize nasıl ulaşabiliriz onun üzerine kurulu bir temel. Evet, inanç sistemimiz de bence buna çok yakın olduğunu düşünüyorum. Hepimiz birer enerjiyiz. Hepimiz çok büyük bir enerjinin birer parçası, nebzesiyiz. Ve hepimiz doğrudan birbirimize ve Yaradan'a bağlıyız. İşte bu yollarımızı daha temizlemek, dünyevi işlerden kendimizi daha nasıl arındırabiliriz, kendimiz için en iyi, en doğruyu nasıl isteyebiliriz? Bu uygulamalar aracılığıyla buna ulaşıyorum. Yani Reiki'de evrende bir enerji var. Bedenimizi köprü yapıp karşı tarafa bir enerji aktarıyoruz. Theta Healing'de yükseliş meditatif uygulamaları var biliyorsunuz. Zaten hiç söylememe gerek yok.
Evet. Evet.
Yine kendimizi arındırıyoruz. Bütün her şey enerjimizi dengeye getirmekte ve kendi alanımızı temiz tutmakta aslında. Hepimiz ona odaklı çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Bu arada astroloji haritası da çıkarıyorsun ve bu konuda gerçekten çok iyisin. Yani benim düşüncem tabii
Hmm, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
E, o konuda da biraz bilgi verirsen eğer, hani doğum saatiyle ilgili falan hani bir şey var, rektifikasyon falan yapıyor musun ya da bunları da bir öğrenelim.
Aynen. Yani şöyle, e, biz öz burcumuzu, güneş burcumuzu çok iyi biliyoruz aslında. Doğduğumuz tarihi baz alarak öğrendiğimiz burcumuzu genelde çok iyi biliyoruz.
Evet.
Ama yükselen burç deyince böyle bir ayak uzakta kalıyor bizlere. Ben de diyorum ki üstüne basa basa, astroloji öğrenmeye başladığımdan beri, ben bir dönem geçmişte başlayıp bir ara vermiştim eğitimime. Şimdi tekrardan yoğun olarak devam ediyorum.
Onu ben de yaptım. Onu ben de yaptım.
<laughs>
Çok hata ettim. Çok pişman olmuştum sonra.
Evet, evet.
Ama gerçekten astroloji bir derya deniz arkadaşlar.
Sonradan tekrar.
Hani ona çok ciddi boyutta emek vermek lazım.
Kesinlikle.
Mesela ben de aynı şekilde hep söylüyorum. Ben de çok şükür bin şükür hatta Rezan Kiraz'dan aldım eğitimimi. Çok büyük duayendir benim için.
Kesinlikle.
Muhteşem bir insan. Ee, ama ve lakin bunun yanında tabii ki ben de biyoenerji eğitimi de aldım. İşte N L P eğitimi, kuantum, bunların hepsini E F T eğitimlerini aldım ama ve lakin benim asıl işim tarot okuyuculuğu. Bunu her zaman söylüyorum çünkü biz e, totalde bunların hepsinin bizim işimizle bir şekilde bağlantısı var.
Ee, Evet.
Ben her zaman söylerim, en iyi bildiği, en iyi bildiğin iş en iyi yaptığın iştir.
Kesinlikle.
Yani bir tek şeye odaklanmak her zaman faydalıdır ama tabii ki diğerlerinde e, üzerinde e, bilgimiz olması bizim için kıymetli diye düşünüyorum. Ama ve lakin senin de astroloji alanında gerçekten çok iyi iyi böyle hatta böyle yüksek yüksek yerlere geleceğini e, biliyorum ve istiyorum.
Tabii ki de, tabii ki de. İnşallah. <laughs> İnşallah, inşallah.
İnşallah güzel olacak. Aynı zamanda a, a, astroloji haritası da çıkarıyorsun bildiğim kadarıyla.
Yani evet. Tabii doğum haritası çıkartıyorum.
Onu da bildirelim arkadaşlarımıza, izleyicilerimize bilgileri olsunlar bu konuda.
Aynen öyle. Tabii ki de.
Evet, e, Leyla ne yapalım?
<laughs>
Eril dişil açılımı yapalım mı seninle şöyle bir? Ama pardon, çok özür dilerim.
Olur.
Bu eril dişil açılımına geçmeden önce şu yirmi bir Aralık'taki döngüyle ilgili bir bilgi alabilir miyiz senden?
Evet, evet. Tamam. Şimdi on yedi Aralık'ta öncesinde hemen yarın çok önemli bir geçiş var. Satürn'ün Kova burcuna geçişi var. Şimdi Satürn Oğlak'taydı.
Evet.
Satürn Oğlak'tayken böyle bir e, tabiri caizse bir Gestapo gibiydi son iki buçuk yıldır. Yani hayatlarımızda hem kendi hayatımızda hem karşı tarafta bunu hissetmişizdir. Sen öyle yapacaksın, sen böyle yapacaksın, böyle yapmazsan senin burnunu yerlerde sürttürürüm dedi bize. Ve iki buçuk yıl boyunca evet bize çok şey öğretti ama çok fazla sınadı, çok fazla yordu, çok fazla denedi. Şimdi neyse ki Satürn oradan ayrılıp Kova'ya geçiyor. Kova'ya geçtiğinde, şimdi Kova burcunun sembolize ettiği şeyler bir kere hümanizm, daha sosyal, daha hümanist, daha böyle kişisel iradeye odaklandığı Evet, yine bir öğretici, yine bir eğitici tadında olacak hayatımızda Satürn'ün yeri ama biraz daha yumuşak, böyle sevecen bir ilkokul öğretmeni gibi olacak. Böyle omzumuzu okşayarak bize dersler verecek. O yüzden önümüzdeki iki buçuk yıl güzel bir süreç başlıyor. Sadece bireysel olarak...
İnşallah. İnşallah. Bu yıl bizi çok yordu hayatım. Çok iki bin yirmi gerçekten her, hepimizi çok farklı yönlerde sınadı, denedi, büyük sınavlara tabi tuttu.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
İnşallah iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi ikide daha böyle güzel zamanlara gideriz hep birlikte.
İnşallah. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bireysel olarak çok ağır darbeler alacağımızı ve kötü etkileneceğimizi düşünmüyorum. Ama küresel, evrensel olarak geçen sene e, aslında Satürn bize bir fragman izletti. Mart ayında e, Kova'ya bir geçiş yaptı. Küçücük böyle iki ay kadar kaldı Mart ve Nisan ayında. İşte orada dedi ki bak tedbirini al, ayağını yorganına göre uzat dedi. Zaten Türkiye'de pandeminin tam başlangıcı ve aynı zamanda kısıtlamaların geldiği tarih.
Evet.
Şimdi on yedi Aralık'tan sonra da küresel evrensel anlamda özellikle Türkiye içinde ben daha arttırılmış kısıtlamalar, daha böyle biraz daha baskılanacağımız bir süreç bekliyorum işin açıkçası bu on yedi Aralık'taki geçişle alakalı.
Aynen.
yirmi bir Aralık'ta da bir kavuşum var. Hemen kısacık da ondan bahsedeyim. Ee, şöyle, bu gezegenler ilk defa mı kavuşuyorlar? Hayır değil. Zaten belirli aralıklarla kavuşum yapıyorlar. Ama burada devri değiştirdiğine inandığımız şey bizlerin geçtiğimiz ortalama iki yüz yıldır toprak grubunda kavuşurken artık diyorlar ki hava grubunda kavuşacağız.
Çok uzun süredir evet topraktaydı bildiğim kadarıyla benim de.
Yani
Ee, şimdi çok büyük değişim ve dönüşümlere e, fragmanları izliyoruz yani diye düşünüyorum ben de.
sebep olacak. Aynen öyle, aynen öyle. Sinyallerini vermeye başladı. Değişim her zaman zorlayıcıdır. Ben hep bireysel seanslarımda şu örneği veriyorum. Zayıflamak istiyoruz değil mi? Ben zayıflamak istiyorum. Kendim bildim bileli zayıflamak istiyorum. Zayıflayamıyorum çünkü diyet yaparken acı çekiyorum. Aslında baktığımız zaman sağlığım için iyi bir şey yapıyorum. Sonucu iyi olacak bu değişimin biliyorum ama süreç beni yoruyor. İşte topraktan havaya geçiş, hava çağının başlangıcı da bu süreç bizi yoracak. iki bin yirmi bir bir geçiş yılı. Değişime direnç göstermememiz gerekecek. Eğer değişime direnç göstermeyip değişimin rüzgarını arkamıza alırsak çok şanslı olacağız.
Evet.
Ondan yana hiçbir şüphem yok. Ve kesinlikle
Burada muhtemelen sabit burçlar sıkıntı yaşayacak diye düşünüyorum. Sabit burçlar çünkü kolay kolay değişime ayak uyduramıyorlar. E, direnç gösteriyorlar.
evet.
O yüzden de büyük bir sıkıntı gibi değil.
Ben böyle <laughs> negatifleri hemen geçiyorum. <laughs> Üstlerinden atlıyorum.
Evet, geçelim, geçelim. Aynen öyle. Güzel, harikasın.
<laughs> Ama çok doğru, kesinlikle.
Aynı benim gibi pozitif enerji. Kız yerim ben seni. Aynı benim gibi Biz pozitif bakalım olaylara, her şeye.
<laughs> <laughs> Canımsınız. Ay ablacığım.
Güzel, harika.
Ben çok heyecanlıyım. Ya bilmiyorum ne kadar yansıyor ama Tarot'un kraliçesinin karşısında geçmişim.
Ya harikasın, yansıyor ya, güzel enerjinle geliyor. Şimdi
Eril dişil açılım yapacağım. Lütfen <laughs> haddimi bileyim bence.
yay, aa bu arada yaya bakar mısınız demiş bir izleyicim Sinem. E, Sinemcim e, çok teşekkür ediyorum. Özellikle yaylarla ilgili burada ben de önemli bir şey söylemek istiyorum. Yayların hakikaten çok ciddi anlamda o tu, güneşteki tutulmanın etkisiyle de çok ciddi değişim ve dönüşüm yaşayacaklarını zaten ben e, iki bin yirmi bir burçlar videomda da söyledim.
Tabii yaydaydı.
E, büyük değişimler var arkadaşlar ama bunlardan en çok etkilenecekler biri de yay olarak gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar bakın, ben şimdi e, oraya baktığım zaman çok dikkatim dağılıyor hayatım. Zaten ben şeyleri kapatacağım, e, yorumları kapatacağım ama şimdi arkadaşlar isterseniz tek tek burçları anlatsın. Hani burçları mı anlatmak istiyorsun? Ne yapalım e, Leyla'cığım, ya da eril dişil mi yapalım?
Hiç problem değil.
Eril dişil yapıyoruz ilk önce. Şu yirmi bir Aralık'taki kavuşum öncesinde. Bakalım eriller ne alemde, dişiller ne alemde? Ben klasik olarak erilciyim. <laughs> Yani Leyla'cığım mecburen eriller bana kalıyor. Onların avukatlığını ben yapıyorum.
<laughs>
Seni tabii ki dişillere bırakıyorum. Ee, sen güzel bir dişil açılımıyla başla.
Tamamdır ablacığım, başımın üstüne.
Ben erili yapayım.
Ablacığım.
Ee, bir ve bütünün ayrına olması dileğiyle. Öncelikle bir dişil kolektife niyetlenelim. Şu yirmi bir Aralık'taki e, kavuşumdan e, nasıl etkilenecekler, neler yaşayacaklar?
Tamamdır.
Evet, buyur, söz sende.
Bütünün hayrına olsun diyelim, en yüksek hayrına. Bakalım dişilerimiz ne durumda? Öncelikli olarak şu andaki enerjilerine, şu an nasıl bir ruh halindeler, müsaadenle buna bakıyorum ablacığım. Senin karşında kart karmak.
Harika. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Sen de muhteşemsin. Ben gerçekten enerjisine inanmadığım hiç kimseyle zaten şu yayını dahi yapmam. İnanıyorum. Çok güzel bir enerjin var.
Hmm.
Harikasın. Evet.
Canımsın, çok teşekkür ediyorum. Şimdi dişilimiz kendi içinde dengeyi bulmaya çalışıyor ama bunun için zamana ihtiyacı var. Dörtlü bir vade görüyorum. Dört gün, dört hafta, dört ay olmasına ihtimal vermiyorum. Dörtlü bir vade ya da dörtlü bir vakitte bu sorunu kendi içinde çözecek. Çünkü dengeye de oldukça yaklaşmış. Onu üzen, onu sıkıntıya sokan, şu anda etrafındaki yakın çevresindeki insanlardan yaşadıklarından ziyade geçmişte sırtından aldığı bıçak darbeleri, çok kez yaralanmış, çok kez sabretmek, çok kez susmak, dişlerini sıkıp etrafındaki insanlara gülümsemek zorunda kalmış. Bunun haricinde genç bir erkek sebebiyle bir eril enerji var burada. Genç bir eril sebebiyle bir maddi kayıba uğratılmış. İstemediği bir haksızlık, ondan alınan bir hak, gasp edilen bir hak ve akabinde de yaşanan bir yol ayrımı görüyorum.
Ve onun için bir fırsat kapısı var. Kendi bunun farkında. Yani burada dişil enerjinin bolluk bereket aksında ben çok ciddi bir esneme olacağını görüyorum. Özellikle de bu kavuşuma niyet aldığımız için tarih olarak da bu kavuşumdan sonrasını gösterebilirim.
Tabii.
Şu anki enerji boyutu bu şekilde. Peki ne yapmak istiyor? Aklında neler var? Düşünceleri neler? Aslında artık hayatını bir kutlama tadında devam ettirmek istiyor. Çünkü kendi içinde çok sınandığını, çok yorulduğunu ve bu sınavlardan özellikle üç önemli olay görüyorum dişilde, dişilin geçmişinde. Bu üç önemli ve büyük olayı tek başına ve tüm gücü cesaretiyle, hani derler ya böyle tırnaklarımla kazıyarak geldim ben bu noktaya diye, gerçekten de kendi ayaklarının üzerinde kimseden bir destek almadan atlatmış ve artık diyor ki ben çevremdekiler tarafından takdir edilmeyeyim.
Doğru.
Bir adım atacağım, bir hamle var aklımda yapmayı düşündüğüm. Her şeyden önce kendim için bunu yapacağım ve ben bunun sonunda artık hayatımda rahat ve huzur istiyorum. Tek ya da bir başkasıyla birlikte. Huzura odaklı görüyorum eril, e, çok özür dilerim, dişil enerjiyi.
Tabii. Dişiller artık çok yoruldu yani. Hakikaten yorgunlar dişil enerjiler. Bir de şu dönem, çok pardon unutma diyeceğini.
Yok yok.
Şimdi ben kendi bireysel danışanlarımda da görüyorum bunu. Ee, YouTube'daki danışanlarımda da, e, Instagram'da da aynı şekilde inanılmaz bir ayrılık furyası var. Ayrılanlar, işte barışanlar da var. Bak bir o kadar hem ayrılanlar var hem barışanlar var. Çok enteresan. Yani bu dönem e, niye bu kadar bu yoğun oldu sence? Yani bu tutulma geçişlerle değil mi?
Geçişlerle alakalı. Tabii.
Peki. Ama net keskin olduğunu düşünüyor musun? Bir de senin fikrini alayım burada ben.
Düşünmüyorum. Bir kısmı adapte olacak. Evet, bazıları değişimin, <laughs> çok teşekkür ederim.
Harika. Bunu, ama ben de öyle düşünüyorum çünkü evet.
Değişimin dişlileri arasında un ufak olacak ama bazılarında geri dönüşler olacak. Yani şu anda ilişki iyi gidiyorsa daha iyi gidebilir ama ilişkide ufak tefek de problemler varsa şu anda büyüteç altında bakıyoruz onlara.
Aynen. Bir de temeli sağlam ilişkiler burada çok önemli. Eğer temeli sağlam bir şeye kurulmuşsa, yani tabii ki bu da daha ziyade sevgiye dayalı.
Kesinlikle.
Gerçekten bir sevgi varsa arada kopamazlar. Ben bunu hep söylüyorum.
Aynen öyle.
Evet canım, devam et.
Son olarak bir de şunu kontrol etmek istiyorum. Peki ne olacak? Peki dişile ne olacak? Ne yapacak?
Harika.
Ne yapabilecek? Neye gücü yetecek? Neye yetmeyecek derken bir imparatoriçe kartıyla, bir savaş arabası kartıyla karşı karşıyayım. Der ki ben yumruğumu sıkıp gücümü kendi varlığımdan aldığım müddetçe aslında girdiğim her savaşta başarılı olacağım. Karşımda da ayrıca bir kupası durmakta.
Tabii.
Bir barış var. Ee, bunu çok net söyleyeyim.
Dişil enerjide yoğun olarak su grubu enerjisi alıyorum. Özellikle dişillerde su grubu birilerinden bir beklentiniz varsa, su grubu bir erilden beklentiniz varsa çok yakın zamanda bir sorun varsa çözülmesi, bir haber, bir geri dönüş bekliyorsanız bunun çok yakın zamanda gerçekleşmesi mümkün. Bunun haricinde dişil tam anlamıyla kendini bir kez daha ispat edecek, kendi gücünü kanıtlayacak diyorum.
Harika, süper.
<laughs> Canımsın.
Vallahi bayıldım. Harikasın. Ee, emeğine, enerjine sağlık.
Canımsın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ee, geldik şimdi e, e, dişiller böyle düşünüyor da bakalım erillerin hali ahvaline. Bakalım eriller ne diyormuş. Şimdi erilin zaten kafasında aklı yapacaksınız bu kavuşmanın da etkisiyle. Şimdi e, dediğim gibi eril kolektif, eril enerji kafasına bazı hedefler koymuş. Yapmak istedikleri var. Ama ve lakin ah bu eril enerjiler hala ikilemler içindeler. Bak hala ikilemler içindeler. Bu ikilemlerden bir türlü kurtulamıyorlar. Bu ikilemler karşıdaki dişille bağlantılı. Kararsızlık olabilir. İki kişi arasında kalmak da olabilir. Şimdi bu üçüncü bir kişi olduğu gibi bunu hep söylerim. İlla o üçüncü kişi bir başka ilişki anlamında değil. Yani annesidir, kardeşidir, efendime söyleyeyim bir yakın arkadaşıdır. Çünkü erilin kopamadığı bir bağlantısı daha var burada. Bu yüzden dolayı sıkıntılarını yaşıyor. Şimdi eril bak dişil enerjiye yaptığı ihanetlerin farkında. Şimdi bu benim ihanet kartımdır. Böyle sadakattir. Bak kalbimdesin diyor. Burada ihaneti veriyor. Ben diyor ihanet ettim arkadaş diyor. Bak bunu kabul de ediyor eril artık. Eril kabul ediyor ve bunu bildiği için de dişiline ne yapıyor şimdi? Asıl dişile yani ana kraliçeye öyle diyelim. Tedbirli ve dikkatli davranıyor. Yani asıl kadın diyelim burada. Asıl kadına, asıl dişile tedbirli ve dikkatli davranıyor. Neden? Çünkü asıl dişili eril enerji kaybetmek istemiyor. Hayatından gitmesini istemiyor. Neden? Ama eril enerji işte burada patlıyor. Ne yapıyor? Dengesiz davranıyor. Yani bir anıyla bir anı birbirini tutmuyor. Şimdi gerçekten eril enerjiler hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak sağlık problemleriyle de uğraşıyorlar. Şu an şizofrene bağlamış durumdalar bak. Yazık, acıdım. Hakikaten acıdım hallerine. Psikolojileri yerle yeksan. Çünkü neden? O kadar darlanıp bunu almışlar ki hakikaten bunu almışlar. Şimdi ben burada benim eril çok da danışanım var. Hep söylüyorum. Haklılar. Şimdi dişil enerji, dişil kolektif tamamen erile yoğunlaşmışken aslında eril enerjinin o kadar çok düşündüğü var ki E bir de o kadar düşüncelerin arasında diğerleri var. Hani o da üzülmesin, o da üzülmesin, o da üzülmesin diye. <laughs> Benim öyle bir tane eril enerji öyle dedi. Abla kıyamıyoruz işte falan. Ama işte bir tanesi de hep var. Şimdi burada arkadaşlar bak, bağı olduğu insana gerçekten farklı bir şekilde sadakati var. Kopamıyor ondan. Gitse gidemiyor, kalsa kalamıyor. Ama her şekilde eğer ki bir ayrılık var ise, eğer ki bir dargınlık var ise eril enerji bir şekilde o asıl dişiline gidecek arkadaşlar. Bak, eğer ki ayrılık, dargınlık, kırgınlık var ise geri dönüşü var. Ama ve lakin eğer ki araya kin, nefret, öfke, düşmanlık girmişse, e bir de burada üstüne tuz, biber, kötü enerjiyi koyuyoruz. Ne oluyor? Bunların da etkisiyle ki dediğim gibi arada kin, nefret, öfke, düşmanlık artık böyle pamuk ipliğine bağlı bir şeyler kalmışsa ne oluyor? Kopacak gidecek arkadaşlar. Şimdi burada eril enerjinin yapması gereken, bir kere eril enerji bir şeyleri toplamak ve tekrar kazanmak uğruna harekete geçmek isteyecek. Özellikle de dişil kolektifine şans verecek bak arkadaşlar. Bir şeyleri toparlayabilmek adına. Ama ve lakin nasıl toparlayacağını bilemiyor ki, dengesiz çünkü. Dengesizliğinden kaynaklı da kazanayım derken kaybedebilir de. Şimdi burada düşen, hani yuvayı dişi kuş yapar derler ya, dişile de çok büyük iş düşüyor. Yani dişil bak kutsal bağ geldi. Ya bu kutsal bağı devam ettirecek ya da boşanma kartı bitirecek. Yani burada eril kolektif dişile verdiği şansı dişilin nasıl kullanacağına bakacak arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde dursun. Yani olay gene sizde bitiyor. Ben bunu hep söylerim ama biliyor musun Leyla'cığım? Her zaman derler beni bıraktı gitti.
Çok doğru.
Hayır, bir kadın ister bırakır, bir kadın ister alır.
Kesinlikle ilişkileri, ilişkileri kadınlar başlatır, kadınlar bitirir.
İsterse alır, isterse bırakır arkadaşlar. Bu kadar basit. Tabii.
Bu böyle.
Kesinlikle. Ve bak, çünkü burada diyor ki sen diyor benim için çok gözyaşı döktün. Ben diyor döktüğün gözyaşlarının farkındayım. Bak ters geldi. Ne diyor? Ben senin o gözyaşlarını bitirmen için diyor sana diyor adım atacağım. Attım ya da sen değerlendiremedin ama hadi bir daha atacağım. Ama sen gene değerlendiremezsen ben ne yapayım diyor. Evet, son bir tane daha çekelim. Ee, ayrı olanlar için özellikle bak, ayrı olanlar dedim, gelen karta bak. Ayrı, dargın, kırgın, küskün de olsa hala eller, kalpler, düşünceler eril, erilin dişilinde. Şimdi e, Eril enerjinin en büyük korkusu hayal kırıklığına uğramak. Mesela ben bazen diyorum ki korkuyor eril enerji. Korkuyor deyince bana diyorum ki ya abla niye korkuyor? Neden korkuyor? Hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Reddedilmekten korkuyor.
Reddedebilmekten kesinlikle.
Kavgadan korkuyor. Bak, kavgadan korkuyor. Çünkü ha, eril enerji de bıkmış arkadaşlar.
Hazır olmalı her şey.
Gerçekten eril enerjinde burada bir çemberin içinde, bir kaosun içinde darlanıp bunaldığını hep başlıyorum, gidiyorum aynı noktaya geliyorum. Başlıyorum, gidiyorum aynı noktaya geliyorum. E ben de bezdum diyor yani. O da haklı. Peki sonuç olarak bakalım bir şu Satürn'le Jüpiter kavuşuyor, bir de bizimkiler kavuşuyor mu? <laughs> Ona bir bakalım. Erille dişilde kesinlikle var. Bak gelen iki kart, üçüncüyü çekmedim bile. Değişim ve başkalaşım arkadaşlar, değişim ve başkalaşım. Hemen akabinde gelen mutluluk. Benim en sevdiğim kart. Bir aşk kartı, bir de bu.
Çok şükür.
Sürpriz mutluluk. Arkadaşlar sonuç çok güzel. Eriller için de güzel. Dediğim gibi erillerin sadece kafası çok karışık. Size karşı tedbirli ve dikkatli yaklaşıyor. Ee, inşallah yirmi bir Aralık'ın enerjisiyle de e, her şeyin daha iyiye doğru gideceğini e, ben kendi adıma düşünüyorum. E, sen de bunu e, dişil enerjiyle de destekledin. Hadi bakalım bir ve bütünün hayrına. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Emeğine, yüreğine, gönlüne sağlık.
Ay, ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum güzel ablacığım.
Harika bir yayındı. Beni kırmadığın için, yayınıma geldiğin için, güzel bilgilerini bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum.
Ay ne demek. Canımsın. Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah yakın zamanda tekrar birlikte oluruz.
Çok keyif aldım. İnşallah.
Ee, valla ben çok mutlu oldum. Böyle çarşamba akşamları benim için güzel bir şey oldu. Böyle çok sevdiğim arkadaşlarımla, güvendiğim, e, bilgisine, ilmine inandığım kişilerle birlikte e, yayın yapmak beni de çok mutlu ediyor, onur ediyor.
Ay, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol ablacığım.
Ee, inşallah yine en kısa zamanda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Harikaydım. Bu arada arkadaşlar e, Leyla'ya ulaşmak isterseniz Call Me Kundalini zaten yukarıda var kendisi.
Ne zaman?
Ulaşabilirsiniz. E, YouTube'daki kanalı
Kundalini.
Kundalini. E, bir de fal terapisti de var.
Fal terapisti. Aynen.
Arkadan her ikisine de abone olabilir. Hiç sıkıntı değil.
Ay canım sağ ablacığım.
Seni çok seviyorum. İyi ki benimlesin.
Ben de.
İyi ki varsın.
<laughs> İyi ki sen de benim güzel ablamsın.
İyi ki seni tanıdım. Evet, iyi ki seni tanıdım.
<laughs> Canım ablacığım çok teşekkür ederim.
İyi ki hayatımdasın.
İyi ki.
Biraz geç oldu birlikteliğimiz ama güzel oldu diye düşünüyorum.
Olsun, kalplerimiz bir. <laughs>
Her şeyde vardır bir zamanı, bu zamanmış o zaman.
Ay, aynen öyle.
Çok öpüyorum seni. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum katılanlara, iyi düşünene de, düşünmeyene de.
Ben teşekkür ederim. Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun. Öpüyorum. İyi akşamlar canım.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kal canım. Bay bay.